Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en güzel ekmeği seçilen Samsun Bafra pidesi tarifim var. Dilerseniz hemen geçelim yapımına. Öncelikle iç harcımızı hazırlayalım. Uygun bir tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağı alalım. Üzerine beş yüz gram kıymayı ekleyip kıyma suyunu salıp çekene kadar kavuralım. Daha sonra içerisine karabiber ve tuz ekleyip tekrar şöyle bir karıştıralım ve sonrasında iki adet küçük küçük doğramış olduğumuz soğanı ekleyelim ve hemen karıştırıp ocağın altını kapatalım. Bu pidenin özelliği soğanının pişmemiş olması. Harcımız soğurken biz de bir yandan hamurunu hazırlayalım. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık suyu ve bir tatlı kaşığı mayayı alalım. Güzel bir şekilde karıştırıp mayayı aktifleştirelim. Daha sonra içerisine unu ve tuzu ekleyip elimize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur yoğuralım. Ben dört buçuk su bardağı un kullandım. Tabii ki unu birden dökmedim. Kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek yoğurdum. Hamurumuzu pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam edelim. Ben sadece burada gördüğünüz kadar değil, kamerayı kapatıp arkada da on dakika özlü bir şekilde yoğurmaya devam ettim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini örtelim ve ılık bir ortamda yirmi dakika mayalandıralım. Öyle çok fazla mayalanan bir hamur değil zaten. Bu pidenin özelliği hamurunun incecik ve çıtır çıtır olması. Mayalandıktan sonra tezgahın üzerine alalım ve maya kokusunun çıkması için tekrar bir dakika kadar daha yoğuralım. Ve hamurumuzu on altı eşit parçaya bölelim ve elimizle yuvarlayarak beze yapalım. Daha sonra üzerini örtüp on dakika bekletelim. Dinlenmiş hamur her zaman daha kolay açılır. Yeterince dinlendirdiğimiz hamurlarımızı sırasıyla açmaya başlayalım. Videoda gördüğünüz gibi unlayıp uzun bir şekilde açalım ve üzerine dört beş kaşık hazırladığımız kıymalı harçtan yayalım. İki ucunu birleştirip sıkıca kapatalım ve unlamış olduğumuz fırın tepsimizin ters tarafına hamurlarımızı yerleştirelim. Önceden ısıttığımız iki yüz otuz derecelik fırınımızda fanlı ayarda pişirelim. Çok çabuk pişen bir pide. on on beş dakikada pişiyor. Gözünüz fırında olsun. Ben denemek amaçlı iki farklı şekilde pişirdim. Birini tepsinin ters tarafında, diğerini de normal şekilde içinde pişirdim. Ters tarafında pişirdiğim aynı taş fırından çıkmış gibi şahane oldu. Diğeri normal şekilde pişirdiğim ise biraz daha kabardı, daha büyük ve daha yumuşak oldu. Siz de bence mutlaka unlamış olduğunuz tepsinin tersinde pişirin. Çok daha güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.